Herkese merhaba.
Merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle Sıla yolu mu dersiniz artık, gurbet yolu mu dersiniz, izin yolu geri dönüş mü dersiniz, ne derseniz deyin ama Türkiye'den İngiltere'ye uzun bir yolculuk yaşayacağız sizinle birlikte. Videomuza başlamadan önce size çok güzel bir uygulama göstermek istiyorum arkadaşlar. İki senedir kendim de güvenle kullandığım uygulamayı sizinle paylaşmak istiyorum. TransferGo. TransferGo para gönderme uygulaması arkadaşlar. Avrupa'da ve yurt dışında yaşayan bütün arkadaşlarım gönül rahatlığıyla Türkiye'ye para gönderebilecekler. Örneğin her sene gittiğimizde bir ton para harcıyoruz Türkiye'de. Helali hoş olsun diyoruz ülkemize. Ev alıyoruz, araba alıyoruz, arsa alıyoruz, yatırımlar yapıyoruz ve her ay bunların ödemesi oluyor, kredisi oluyor. Birçok yatırım yapıyoruz arkadaşlar biliyorsunuz. Ve Avrupa'da yaşayan, yurt dışında yaşayan bütün arkadaşlarım gönül rahatlığıyla bu uygulamayı kullanarak Türkiye'ye para transfer edebilir. Tamamen ücretsiz. Uygulamayı kullanmak çok basit arkadaşlar. Sadece isim, soyisim ve hesap numarasını yazıyorsunuz ve anında transfer oluyor. Ben TransferGo'yu iki senedir kullanıyorum. Çok memnunum. Siz de kullanırsanız bana haber verin arkadaşlar diyorum. Ve videomuza geçiyoruz. Videomuza geçmeden önce çok önemli bir şey daha söylemek istiyorum. TransferGo kullanmamın tek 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 sebebi benim için çok hızlı ve pratik olması. İnanılmaz derecede hemen anında istediğim herkese Türkiye'nin her yerinde veya ülkelerin her yerinde bir insana para gö- gönderebiliyorum. Tüm çekilişlerimde kazanan arkadaşlarımda da bu şekilde TransferGo ile paralarını gönderiyordum. Hızlı olması benim için en önemlisiydi. Ayrıyeten de tabii ki güvenilir olması. İlk defa kullandığımda biraz heyecanlıydım. Fakat sonra sonra alışınca zaten çok pratik, güvenilir ve inanılmaz e, hızlı olması beni cezbeden şeylerden birkaç tanesiydi. O yüzden ben fazla öv- övmeyeceğim çünkü zaten çok güzel bir uygulama. Hemen indirin ve ilk denemenizi yapın. Bu arada, bu arada, bu arada şöyle güzel bir jest de yapıyor sizin için. Kendi kodunuzu oluşturarak arkadaşlarınızı, tanıdıklarınızı uygulamaya davet ederseniz her davet etmede yirmi sterlin kazanıyorsunuz. O yüzden bol şanslar diyorum ve ilk e, para gönderme heyecanını benim kodumu kullanarak deneyebilirsiniz. Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün yola çıkıyoruz. Türkiye'de son günümüz. Gün bile değil, son dakikalar artık. Ee, Çorlu'ya uğradık. Serhat'ın amcasını görmeye geldik. Sağ olsun oturduk, sohbet ettik, amcayı gördük. Ee, ve şimdi de Kapıkule'ye bir buçuk saat yolumuz var. Allah'ın izniyle e, memleketimize, artık yuvamıza, evimize geri dönüş yapıyoruz. Tüm gurbetçilere buradan da sesleniyorum. Giden varsa, gide-, gitmekte olan varsa herkese iyi yolculuklar diliyorum. Kazasız belasız evimize gidelim. Canım nasıl hissediyorsun? Eve gidiyoruz artık.
<laughs> Mutluyuz. Yorulduk artık yani tatilin de bence her şeyini çıkardık. Ee, en dibini ya- yaşadık, yaptık, ettik. Keyifliydi. Şimdi e, Kapıkule'ye varmadan önce Kapıkule'ye varmadan önce arabamıza biraz alışveriş yapmamız gerekiyor. Malum iki, üç, belki dört gün bile sürebilir. Gelirken dört, dördüncü gece Fethiye'deydik. Yani planımız iki gün iki gece sürmesi ama ne olur ne olmaz diye alışveriş biraz yapacağız. Ufak tefek meyve suyu, içecek, biraz abur cubur, ekmek, biraz kahvaltılık falan filan meyve derken artık arabanın hangi bölümüne sıkıştıracağız bilmiyorum ama bir şeyler yapacağız. Az sonra görüşürüz. Kızlar vallahi Migros göremedik. Aa, bu A yüz bir miydi? Evet. A yüz birde şöyle kahve falan aldım kendime. Burası kahve station'ım. Ondan sonra doğadan bir e, kayısı çayı aldım. Umarım doğrusunu almıştır. Almışımdır. Ekmek aldım. Burada hep cipsler falan var. Burada croissantlar var. Çocuklar yer diye düşündüm. Şu buzdolabımıza bir saniye canım. Peynir şeylerini koydum. Hindi füme aldım. Peynir aldım. Şöyle arkayı açmak istemiyorum ama muz, süt, yumurta, ee, su, biraz daha abur cubur bisküvi falan da burada. Hazırız. Haydi. Yolcudur Abbas, Abbas. Canım. Gülüşlerine hayranım. Arkadaşlar yolda giderken bakıyoruz. Diyoruz ki gurbetçi arabalar varsa bittik yani sınır kapısında. Çünkü saatlerce bekleyeceğiz. Yavaş yavaş böyle Fransız arabaları, Alman arabaları hepsini görmeye başlıyoruz yavaştan. En kötüsü de hep e, Fransız arabaları bizim gibi en uzun yol. Aynı bizim gibi en uzun onlar gidiyor. En yakın hangisi? İsviçre mi oluyor?
Ee, Avusturya.
En yakın gurbetçi Avusturya. Evet, Avusturya hatta on altı on yedi saatte bile gelebiliyorlar değil mi? Belki daha erken.
Ha, onlar değil.
on iki saatte geliyorlar.
on iki saatte rahat gelirler.
Aynen bizim gibi o, bak trafik yani şey e, buradan Türkiye'den Kapıkule'den e, İngiltere'ye Boston'da otuz iki saat mi veriyor? otuz saat mi veriyor? otuz saat veriyor. E tabi petrol yükleme, dinlenme falan derken yani en iyi ihtimal işte
En iyi ihtimal
aynen en iyi ihtimal işte iki günü sürüyor yani. Ee, yolumuz açık olsun, Allah kaza bela vermesin, sıkıntı yaşamayalım. Sınırlarda bekleyeceksek de bekleriz artık, hiç problem değil.
Ya bu Fransızlar nasıl arabayı hızlı kullanıyor öyle ya? Adamlar iki yüz basıyor. Ha? Bun gidiyorlar ya, bak bak nasıl hızlı gidiyorlar. Üç araba da Fransız arabasıydı.
Oh, why is there no internet?
Fransız, Fransa arabası. Evet, Kapıkule'den önceki son Shell petrolündeyiz arkadaşlar. Ee, fullleyeceğiz her zamanki gibi. Ondan sonra da basıp gideceğiz. Biraz önce bizim İngiltere plakaları görünmeye başladı. Çok seviniyorum. Sanki böyle kendi akrabamı görmüş gibi seviniyorum. Ee, ben de yatakları artık hazırlayacağım. Arkaya çocuklara karanlık oldu.
Why is this guy smoking in the middle of the fucking pitch and he dashed on the floor?
Adam sigara içti petrol istasyonunun ortasında, bir de yere attı. Evet yani şimdi biz de hazırlanacağız. Çocukları falan yatağını yapayım. Ondan sonra e, diyeceksiniz Baran nerede, annengil nerede? Onlar da bizim arkamızda. E, biz amcalara uğradığımız için onlar teyzemlerde hazırlıklarını yaptılar. Ve yolda buluşuruz dedik. Öyle. Ve Kapıkule gümrük kapısına geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir sıranın içerisindeyiz şimdi. Ben de çabucak bir kıyafet değişimi yaptım. Rahat bir şeyler giyindim. Artık hakkımızda hayırlısı olsun. Ne kadar bekleriz, kaç saat bekleriz bilmiyoruz. Ee, umarım uzun olmaz. Birden geldiğim gün aklıma geldi. Ne büyük heyecanlarla gelmiştik. Güzel de bir tatil geçirdik. Şimdi de dönüyoruz. Böyle işte. Şöyle bir grubun içerisindeyim şimdi. Bu izin yolu WhatsApp grubu. Ee, sadece yolda olan arkadaşlar için e, yapılmış bir şey. Herkes burada bilgi paylaşımı, gümrüklerle ilgili, otellerle ilgili, yemeklerle ilgili, işte servislerle ilgili oldukları bölgelerin yerlerini paylaşıyorlar. Ee, bu şekilde de en azından önümüzde e, ne bekleyeceğimizi falan bilebiliyoruz. Ben şimdi şey yazdım, Bulgar sınırında olan var mı, sıra nasıl diye yazdım. Ee, ve bekliyoruz bakalım nasıl olacak.
This is me. I'm I'm sledding.
Afiyet olsun.
Mm, Beleş.
No, no, you done two, I do two.
Beleş mal baldan tatlıdır ha? Ee, Malatya pazarından böyle ufak çerezler ikramlık böyle dağıtıyorlar burada arkadaşlar.
You can put her in the train. Me.
Çok güzel bir jest bence. Teşekkür ederiz.
I, I like things only go to pink.
Arkadaşlar şimdi köy sefası zeytin böyle ikram etti arkadaş. Şöyle içinde zeytin çıktı. Dedim ki Serhat'a zeytin de almamışım zaten. İyi oldu yani.
There's a film. Are you serious?
Böyle bakın şöyle ufak arabalar içinde dağıtıyorlar.
It's a jungle. Yeah.
Şimdilik güzel ilerliyor. Bence güzel koordine etmişler çalışanlar, görevliler.
This is the car.
Bu şekilde sıra sıra izin veriyorlar.
Damn deal. No, actually, I'm doing
Biz de sıra beklerken televizyon izliyoruz arkadaşlar. Tabii ki MasterChef olmazsa olmaz.
The cow.
Arkadaşlar biz Arkadaşlar biz yaklaşık Edirne Kapıkule'de dört saat bekledikten sonra ee, bu arada Bulgaristan sınırına gümrüğü bekletti açıkçası. Ee, bekledikten sonra çıktık. Bayağıdır da yol gidiyoruz. Serhat sürdü etti. Ee, son bir saattir ben sürüyorum. Şu an Bulgaristan çıkışındayız, gümrükteyiz ve e, çok fazla trafik yok. Önümde yaklaşık bir on araba falan var. İyi gidiyor. Ondan sonra da buradan sonra da Sırbistan'a giriş yapacağız. Ee, Sırbistan girişi var. Umarım çok fazla beklemeyiz. Saat şu an beşe yedi var. Serhat biraz dinlensin diye yan koltuğa geçti. Çocuklar hepsi uyuyorlar. Ee, en azından bu trafik bölümünü işte Bulgaristan, Sırbistan dedik gece atlatalım ki en azından ondan sonra da fazla gümrük kalmıyor. Bir Macaristan kalıyor. Ee, bakalım nasıl, biraz uyku çökmeye başladı ama meyve suyu içiyorum. Pinhani eşliğinde yolculuğum devam ediyor. Keyifli, güzel, biraz Bulgaristan yolu, ee, bazı yerler çok kötü. Çok yavaş gelmemiz gerekiyor. Aynı zamanda yağmur yağıyor. Ee, yağış da çok fazla şey yapmadı yani. Ee, güzel etkilemedi yani. Kötü etkiledi. Konuşamadım artık. Gece beşte nasıl konuşulursa öyle konuşuyorum. Öyle yani. Bir sürü gurbetçi var. Geldiğimiz gibi de geri gidiyoruz.
Let's see. First, let me try it. I think look, some people do this.
Herkese günaydın arkadaşlar. Günaydın, günaydın, günaydın. Nerede uyandığımızı bilmiyorum.
Some people do that.
Ee, sanırım Sırbistan'ın bir yerdeyiz. Evet, çünkü fazla uzun sürmedik. Çok uykum var. Hava soğudu artık.
Uh-huh.
Ay, özlemişim bu havayı.
Until I open it like this.
Çok güzel. Vallahi. Özlemişim bu havayı arkadaşlar. O ne be? Ha.
Cup of tea. Pineapple tea. Give it.
Neyse arkadaşlar, yüzümüzü gözümüzü yıkayalım, çocukları hazırlayalım çünkü artık soğuk.
Now I'm not sharing with nobody. <gasps> Go get your own.
Artık böyle dolaşacağız, buz gibi burası.
G P S signal lost. No, I'm so mad. There's so much black bits.
Hala yağmur çok kötü yağıyor. Gerçekten bir yerde oturup kahvaltı yapmak istiyoruz ama otursak bile nasıl kahvaltı yapacağız bilmiyoruz. Biz yemeğimizi, sabah kahvaltımızı yaptık. Sağ olsun dün yenge bize börek yapmıştı. Ee, aldık onları, dedik yolda yeriz. Börek yedik, çocuklara da arkada verdim. Meyve suyu da almıştım, onları da içtiler. Ee, üstlerini de değiştirdim. Artık soğuk olduğu için e, uzun kollar falan giydirdim çocuklara. Dediğim gibi bir dursak bir kahve falan bir şeyler içelim.
Oh, really?
Kendimize bir gelelim ama nasıl yapacağız zaten? Yağmur da çok kötü.
No,
Servis var şimdi duracağız ama nasıl ineceğiz bu sefer? Ama her sene böyle olmuyor mu? Her sene yağmurla bizi karşılıyor Avrupa'ya. Her sene. Ani bir giriş oldu. Her sene geri dönüşte yağmur yani. Hiçbir zaman böyle güzel güllük gülistanlık olmadı. Hep böyle vın gittik, gittik. Hiç ne dinlenme, ne oturma, ne bir şey içme.
Çadırın altına yumulun lan, çadırın altına yumulun.
Evet.
go.
Evet, şöyle bir masamızı kurduk arkadaşlar. Ben ilk önce kahve içeceğim. Kahve içmeden kendime gelemiyorum çünkü. İşte böyle şöyle bir şey bulduk, altına girdik. Çocukları hiç çıkarmadım. Bakıyor bana. Arya çıkmak istiyor ama çok yağmurlu ve soğuk. Hiç onları çıkartamam. Rojin selam, nasılsın? Yine yol arkadaşlığı bize yapıyorsun geri dönüşte bu sefer. Değil mi? Bak giyinmiş kız, uzun kolları giyinmiş.
Back in Europe. Back in
I got a
Sırbistan yolunda feci trafik vardı arkadaşlar. Yorgunluk bastı, çöktü. Valla yani gurbetçilerin gerçekten dönüş yolu, gurbete dönüş yolu bir eziyet yolu. Başka bir şey değil. Çünkü giderken keyif alarak gidiyorsun, heyecanla gidiyorsun. Şimdi tam mutluyuz, evimize gidiyoruz ama gerçekten bir eziyet oluyor. Yağmur bir bırakmıyor, şey bırakmıyor, trafikler yani resmen bir rezillik. Devran uyuyor. Ben kendime bir kahve aldım. Şimdi biraz dinleneceğim. Ee, uyuyabilirsem böyle bir iki saat uyumak istiyorum ki e, Devran şey Serhat sonra uyusun. Ben süreyim arabayı. Öyle ortaklaşa kullanıyoruz. Mizgin Baran ortaklaşa kullanıyor. Taylan annesi ortaklaşa kullanıyor. Bir babam e, tek şoför olarak gidiyor ama gece uykusu geldiğinde duruyoruz. E, dün akşam iki saatlik durdu uyudu. Babama yetiyor fazla uyku, şey yolda şey yapmıyor yani, aramıyor. Şimdi ben de uyuyacağım. Arya da uyuyacak değil mi aşkım? Aferin kızıma. Aferin kızıma. Beyaz gürültüyü açmış ki kardeşi uyusun. Yani yağmurdan kıyafetimi giyemedim. Çocukları elimin altındaydı, giydirdim ama ben de bir değişmem lazım. Bu videonun sponsoruna çok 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 teşekkür ederiz. TransferGo. Ee, iki senedir çok e, inanılmaz yani hoşuma giderek kullandığım bir uygulama, zaten sürekli akrabalarıma, arkadaşlarıma önerdiğim bir uygulama. Anında e, para Türkiye'ye gönderebiliyorsunuz istediğiniz zaman, istediğiniz saat anında ellerine geçebiliyor. O yüzden daha önce hiç denememişseniz e, TransferGo uygulamasını buradan yükleyebilirsiniz. Öyle yani ben çok hoşuma giderek gönül razılığıyla kullanıyorum. O yüzden kefil olabilirim. Yolculuk devam. Arkadaşlar Sırbistan çıkışındayız şu an. Ay, pardon şey Macaristan girişindeyiz.
Macaristan'ın girişi.
Annemi tutukladılar, içeri aldılar.
Ya beni sinir ettiler. Pasaportumu aldılar. yirmi dakika içeride bekledim. Ben orada tam var ya tam bağıracaktım. Diyecektim niye pasaportumu alıyorsunuz? Ben yirmi senedir bu yolda gidip geliyorum ya. yirmi senedir. otuz senelik pasaportum.
Sonra sebep ne saçma sebep söylemişler.
He, bu da hi, so sorry yani özür dilerim diyor. Su ismini kompütere yanlış işlemişler. Bahaneye bak.
Yalan işte, rüşvet istedi. Pasaporta rüşvet koymanı istedi.
Ben böyle saçmalık görmedim.
Sen de koymayınca seni aldı içeri.
İlk defa başıma geldi ya.
Evet, ilk defa başımıza hakikaten geldi böyle bir şey. Macaristan girişinde arabayı açıyorlar. Ya her her gümrükte açıyorlar arkadaşlar. Bagajı açıyorlar, açıyorlar, bakıyorlar.
Açıp kapat.
E, sigara ve alkol e, bakıyorlar. E, Macaristan girişinde ilk defa bizim arabaya bakmadılar ama normalde arabayı hep indirip boşaltıyoruz. Sadece şu arkaya bakıyorlar, onu söyleyeyim. Şu üstü daha hiç boşaltmadık.
Ya bakıyorlar, bazen de boşaltıyorlar.
Arkaya bakıyorlar. Hey bazı, ay evet bazı araba.
Bir sürü arabayı boşalttılar.
Çocuklar keyfiniz nasıl?
Yeah, I, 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 oh please.
Ay ya.
Oh, I'm dying.
Çocukların keyfi bayağı iyi, yerimiz de iyi. Hala e, Macar çıkışındayız arkadaşlar. Vignet alıyorlar. Gideceğiz, güzel bir yerde oturacağız, biraz dinleneceğiz. Yani bazen de böyle boş boş dolanmak gerekiyor. Ee, biraz açılalım, ayağımız falan açılsın. Bir de biraz hava alalım. Çocuklar biraz koştursun. Biraz bir sıcak yemek varsa bir yerde görüp yiyelim. Arabamızın camın hali, son hali böyle arkadaşlar bu arada. Bantlarla yapıştırdık çünkü cam bulmak sıkıntılı biraz Türkiye'de. Yeah.
Ya
Gidelim şimdi, temiz bir yer bulup yiyelim. Ondan sonra böyle idare ettik artık. Ee, Allah daha büyük kaza bela vermesin. Sağ salim evimize gidelim. Bununla da e, nazarı oldu bu tatilimizin. Değil mi canım?
ne?
Nazarı oldu diyorum.
Bu cam mı?
Evet.
Vallahi bu cam yani
Özleyeceğim seni işe başladığında. Vallahi özleyeceğim ha. Ha?
beni mi özleyeceksin?
Ha ha.
Ya sen beni ev ortamında iki dakikada bakarsın. <laughs> İki gün evdeyim, o zaman bir ev git.
Evet. <laughs> Ben dedim ki seni işe kendi ellerimle götürüp bırakacağım. altı haftadır birlikteyiz ya, dip dibeyiz. Sıkıldım artık senden. Herkese günaydın arkadaşlar. Gurbet yolumuzun ikinci gününe hoş geldiniz. Şimdi çocuklara kahvaltı yapacağım ama karar veremedim. Yulaf şey mi yapsam, mısır gevreği mi yapsam, sandviç mi? Mısır gevreği yapalım, ondan sonra da öğlen de sandviç yaparım. Bence en iyi fikir o. Sütümüzü almıştık zaten. Tabaklarımız da var. Her şeyimizi hazır edelim.
Like teacher from Do I
Guys, put your shoes on and come here.
Why?
Ha?
But I'm naked. Then change your clothes.
Ana çekiyormuşum.
Oh, she's buying coffee. There's a queue apparently.
Çocuklara şöyle bir şey yaptım. Tabaklarımız zaten biliyorsunuz temizdi. Şunu da keselim. Aşkım yeleğini hemen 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 abisi orada pembe bir tane.
Yay.
Deri, Arya'nın şeyini ver. Arya'nın yeleğini ver aşkım.
Get my jumper. Where's my jumper?
Abi veriyor aşkım.
Levi, get my jumper, please. What? Just give it to me. What? I have a cardigan. I'm
Don't let him dance because he's happy eating.
Günaydın hanımlar.
Günaydın beyler.
Günaydın beyler.
Ha şunu alalım.
Kahvaltımız Allah ne verdiyse diyoruz ve yiyoruz. Nasıl gidiyor yolculuk?
Çok iyi.
İyi mi? Az kaldı.
Biraz yorucu ama iyi.
Az kaldı, az kaldı. Trafikler zorladı.
I I thought for some reason it's not euros. So I thought it's probably like one eighty, one ninety.
Yeah, you one hundred and ninety.
What's two forty though, bro? They're taking
Yeah, yeah, literally, bro.
Sanki ben seviyorum öyle şey.
Ben de baktım tesadüfen.
Olursa mı alırım?
Bahçeye gittik pikniğe.
He.
Bahçesi şey evi var biliyor musun? Şey Lond şey dışında, İzmir dışında.
Hı hı.
Evde kalabalık olmasın diye. Dedim bunlar ne? Dedi.
Tam pikniklik biliyor musun? Güzel.
Şunlardan bahsediyoruz. Baya pratik.
Hmm.
Çok güzel ya.
E dedim bir tane ver dedim zeytin meytin koyayım giderken yolda dedim.
He.
İstersen ikisini al dedi. Ben de bunu aldım tek.
He.
Dedim, çünkü arabam küçük ya. Bir tane aldım.
Güzel Ezgi. Bundan iki tane alacaksın.
Onlar evet. Evet.
Neyse kim giderse seneye, he, seneye gidersem sana alırım.
Karabalığa da gerek yok. Hepsini az az koy. He.
Aynen.
Ya ben <laughs> gidersem inşallah.
He, sen gidersen kendin artık bak aklımda olur.
Bakalım. He he.
Öyle de koydum böyle.
Ha, aynen.
Kahvaltımızı bitirdik. Şimdi toparlanıyoruz. Çıkacağız. Ama çıkmadan önce hemen bir çekiliş videosu yapmak istedim sizin için. Yine çeyrek altın çekilişi yapacağım arkadaşlar. Aşağı istediğiniz kadar, dilediğiniz kadar yorum bırakabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız çok hoşumuza gider. Bir önceki çekilişi kazanan arkadaşımız Zeyze'ydi. Onlar da şu an tatile gitti. Tatillerinde bir desteğimiz olmuş oldu. Siz de kazanmak isterseniz aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Videomuzu beğenin ve paylaşın. Şöyle Avusturya dağlarını da arkama alayım. Bol bol yorum yazabilirsiniz. Ne kadar yorum o kadar çok daha çok şans diyorum. Ve e, şu gördüğünüz güzel manzara karşısında size elveda diyeceğim. Yarınki videoda Sıla Yolu e, ikinci videomuzda da çekilişi kazananı açıklayacağım. Bu arada bu videoya sponsor olan TransferGo e, uygulamasına da çok çok teşekkür ederiz. Katkılarından dolayı uygulamayı da indirmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yarınki videoda görüşürüz. Bye.